Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Şu anda banka hesabımda gördüğünüz gibi 5000 TL para var arkadaşlar ve ben bu 5000 TL'yi bu videoda harcayacağım. Onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Yorumlarda bana verdiğiniz cezalı görevleri yapmaya çalışacağız. Yapamazsak buradan hem Melek Star hediyelerini fullleyebiliriz hem de şeytan hediyelerinin hepsini açabiliriz abi. Aynı zamanda arkadaşlar bir sürü kostüm de alabiliriz. O zaman hızlı bir şekilde verdiğiniz görevleri geçelim arkadaşlar. Bakalım bugün bana nasıl zor görevler verdiniz. Lily ile hesaplaşmada 10 yük topla, yapamazsan 13 tane şeytan hediyesi aç demiş. Direkt buradan karakterlere geliyoruz gençler ve Lily ile beraber benim toplamda 10 tane yük toplamam lazım gençler. Lily de gerçekten mükemmel bir karakter. Eğer görevi yapamazsak geleceğiz arkadaşlar. Ceza olarak 13 tane birden şeytan hediyesi açacağız abi. İnşallah yaparız gençler. Hızlı bir şekilde geliyoruz. Rakiplere bakıyoruz arkadaşlar. Güçlü adamlar var ama ben dünyanın en güçlü insanı olduğum için hiç kimse beni yenemeyecek diyorum abi. Ve toplamda 10 tane yükü toplayacağız gençler. Siz rahat olun abi. Evet, solda Baz var. Baz gelmeden burayı toplamam lazım gençler. 2 tane alıyorum. Hadi hadi Lili, bir tane daha vur, adamsın. Evet Baz, ne işin var abicim burada? Öyle bir şey yok. Ben bunu sana salmam. Evet arkadaşlar, şu anda 3 tanemiz oldu bile abi. La ortaya geleceğim. Bir dakika, toplamayın ortayı. Oha arkadaşlar, Nani var, dörtlük yapmış abi. Vallahi durumlar sıkıntı. Bunu almamız lazım arkadaşlar. Bak şöyle alacağım, kaçacağım, tamam mı? Aldım. Aldım mı? Alamadım ya. Tam alacağım sırada görünmez oldum yanlışlıkla arkadaşlar. Evet Daryl gel buraya gel. Senin içinden geçeyim de bir gör kardeşim. Kardeşim benim, Allah hayvan gibi saldırıyor. Vallahi arkadaşlar birinci görev zor. Çünkü 10 tane yük yapmak kolay değil abi. Atla lan Edgar üstüme erkek sen. Gençler şimdi şuna şöyle bir saldırı yapacağım. Ve mükemmel bir ulti ataraktan adamın içinden geçtim. Şu an 4 tane yükümüz var arkadaşlar. Bir 6 tane daha toplamam gerekiyor. Ya Messi sen kimsin ya? Görünmezliği bastım arkadaşlar. Bak öldüreceğim o Messi'yi. Messi miydi bu? Al. Gel lan buraya Messi. <laughs> Ve gençler şu anda 5 tane yük topladık bile abi. Gerçekten mükemmel gidiyoruz. Evet baza saldıralım mı arkadaşlar? Alabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Ya bas şımarma, gel buraya oğlum. Öleceksin. Bak zorlama, çıkamazsın oradan. Arkadaşlar bekleyeceğim ben burada, çıkartmayacağım onu. Oğlum sen oradan çıkamayacaksın. Gazın içinde kalacağım. Bak gazın içinde. Oo ultisi geldi arkadaşlar. Ultisi geldi. Aha ölecek ölecek. Hop gel buraya diyorum ve içinden geçtik. Görünmezliği bastım arkadaşlar. Hayvan gibi geliyor çünkü adam. Bakalım abi 7 tane yük yaptık bile gençler. Son 3 yük kaldı abi. Vallahi billahi son 3 tane kaldı. Onları da alırsak ilk görevi tamamlıyoruz aga. Yalnız 8 yüklü burada şey var. Allah nane yedik arkadaşlar. Adamın 8 yükü var aga, biz ne yapacağız? Gençler şimdi yukarıda eş vardı. Eşe saldıracağım. Eşe saldıracağım. Bu arada görünmezliği bastım. Tamam güzel. Güzel abi ama fazla görünmezliğim kalmadı daha fazla. Şimdi derin kaldı gençler. 10 tane yük toplamış. Ve gençler alır mıyım? Alıyorum ama 7 tane yük topladım ya. Vallahi arkadaşlar bence mükemmel oynadım ama cezamız neyse çekeceğiz abi. Hızlı bir şekilde geliyoruz. 13 tane birden şeytan hediyesi açacağız. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi bugünkü 5000 liramı verdiğiniz görevlerde harcayacağım abi. Hızlı bir şekilde buradan ilk 5 taneyi açarak başlamak istiyorum abi. Ve birinciden bir şey geliyor mu dedik arkadaşlar, gelmedi. 500 altın. İyi lan, 500 altın da kötü değil.
Evet, bunu açıyoruz. Buradan bir şey gelmedi arkadaşlar. Üçüncüyü açıyoruz. Üçüncüden de bir şey gelmedi. Hadi dördüncüden gelir mi dedim ve buradan da gelmedi arkadaşlar. Beşinci kanka, beşinci. Evet, beşten de bir şey gelmedi arkadaşlar. Hemen bir tane daha, beş tane daha alıyorum. Hızlı bir şekilde satın al abi. Şimdi arkadaşlar altıncıdayız. Bakalım bir şey çıkartabilecek miyiz? Gene bir şey gelmedi. Kanka 7'den gelir mi dedim. Evet, 7'den de gelmedi gençler. 8. Hadi kanka. Aha. Aha vallahi bunda güzel bir şey gelebilir gençler. Ve abi gene gelmedi ama zor açılıyordu ya. 9'dan da bir şey gelmedi gençler. Hadi bakalım 10.dayız. Vallahi bu zor açılıyor. Bak yemin ediyorum bir şey geliyor. Bundan gelecek arkadaşlar. Yapıştır gelsin diyorum kanka. Ne geldi? Oy, 10.dan Şeytan Willow geldi arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ya. Şimdi 10.'yu açtık abi. 3 tane daha açmamız lazım. 3 tane de burada ücretsiz vardı arkadaşlar. Onları açalım. Toplam 13 dediniz ya abi. Hepsini açıyoruz. Evet, bunu buradan açtık. Bir şey gelmedi. İkinciyi açıyoruz. Bir şey gelmedi. Ve 13. sonu açıyoruz ve buradan da bir şey gelmedi arkadaşlar. İlk görevin cezasını yaptık. Güzel de kostüm çıktı. O zaman ikinci göreve geçelim. Crow'la üçlü hesaplaşmaya girip birinci ol, yapamazsan bütün elmasından melek hediyesi aç demiş. Hızlı bir şekilde karakterlere geliyoruz. Bu sefer de üçlü hesaplaşmada oynayacağız arkadaşlar Crow'la beraber. Yani Crow'un da 912 kupa gençler. O yüzden biraz sıkıntılı olabilir abi üçlü hesaplaşma ama ben elimden geleni yapacağım arkadaşlar ve birinci olmaya çalışacağız. İnşallah yanıma gelen diğer iki kişi güzel oynar. Yanımıza şu anda Frank geldi, Emz geldi arkadaşlar. Kötü karakterler değil ama inşallah güzel bir şekilde oynarlar diyorum. Pro Hayalet gel buraya kardeşim, gel hızlı bir şekilde alalım bunu. Kanka kır bunu, adamsın. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi üçlü hesaplaşmaya girdik ve 900 kupada oynuyoruz abi. O yüzden işimiz biraz zor. Yani birinci olursak ceza çekmeyeceğiz ama olamazsak bütün elmasımla melek hediyesi alacağım arkadaşlar. Frank adamsın lan sen. Evet arkadaşlar şu an güzel gidiyoruz. Şimdi hayvan gibi oğlum aşağıdan geldiler lan. Beyler aşağıdalar, aşağıdalar. Geri gel Ames. Ames geri gel kanka, ben onlara saldıracağım. Oo gençler vallahi hayvan gibi oynuyor aşağıdaki adamlar. Yalnız ben bunların içinden geçmez miyim kardeşim? Geçerim. Değil mi arkadaşlar? Ben bunların içinden geçerim abi. Ames şey gelin lan saldırak. Of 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 arkadaşlar öldüm. Ya yemin ederim adam bütün ultisini bana kullandı ya. Neyse arkadaşlar biraz bekleyelim, geleceğiz. Sakın ölmeyin kankalar, sakın ölmeyin. Vallahi arkadaşlar 900 kupada oynamak da harbiden çok zor ya. Oğlum bu öküz sabahtan bize beri bize ulti atıyor, gördünüz değil mi arkadaşlar? Hayvan ya. Yemin ediyorum tam bir hayvan. Gel buraya Spike. Evet, Spike'ı öldüremedim gençler. Şimdi bu içerideki adamları durdurmamız lazım arkadaşlar. Kim var içeride? Piper var. Ya öldü bizim adam, öldü ya. Vallahi bizim adam öldü ya. Oy, bir canı kaldı yukarıda adamın. Gördünüz mü gençler?
Piper gel buraya, seni bitireceğim oğlum, seni bitireceğim. Arkadaşlar gene öldüm ya, vallahi çıldıracağım ya. Sakın ölme Frank. Frank sana güveniyorum. Bugün birinci olacağız Frank. Arkadaşlar vallahi çok sıkıntılıyız şu anda abi. Adamlar bizi bayağı bir sıkıştırdı. Ben de geleceğim. Ya ölme Emz, niye ölüyorsun ya? Neyse arkadaşlar Frank'imiz var. Frank'imiz hayatta abi, o yüzden sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar gidip yukarıya doğru saldıracağım. Oğlum burada bu adamların canı bile yok ya. Biz yukarı gidelim o zaman. Allah arkadaşlar vallahi her şey oluyor şu anda. Birinci olabilecek miyiz bilmiyorum ama inşallah oluruz. Vallahi ultim de geldi. Yemin ediyorum ultim de geldi arkadaşlar. Pro hayalet gel kanka. Arkadaşlar ben artık ulti atmanın zamanı geldi diyorum. Selamun aleyküm diyorum. Ve alır mıyım, alır mıyım? Alamadım. Aldık mı arkadaşlar? Hayır. Frank ölme. Arkadaşlar son bir takım kaldı. Ve Frank ölüyor ya. Yapma be Frank be. Vallahi güzel geldik arkadaşlar. Artı 7 kupayı aldık. İkinci olduk ama yapacak bir şey yok abi. Cezaya çekeceğiz. Crow da 919 kupa oldu, harbiden mükemmel arkadaşlar. Şimdi cezamız bütün elmasla melek hediyesi açmaktı. Ve hepsiyle açacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok abi. Bugün görevleri kaybediyorum, ben anlamadım. Evet bunu açıyoruz. Bir şey gelir mi? Gelmedi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha zor açılıyor. Bu zor mu açılıyor? O kadar da zor açılmadı arkadaşlar ya. Şimdi gel bakalım kardeşim. Evet buradan da bir şey gelmedi. Artık gelsin kral. Aha bu zor açılıyor. Biraz zor açıldı ama arkadaşlar çok da zor açılmadı. Biliyorsunuz bunlar da böyle zor açıldığı zaman kesin güzel bir şey geliyor. Ve ne geliyor abi? Oha melek şeyimiz geldi. Kartımız geldi. Tamam abi bu önemli değil bizim için. Şimdi geliyoruz arkadaşlar bir 5 tane daha. Çünkü elmasın bitene kadar aç abi dediniz. Ve bu da biraz zor açılıyor gibi oldu ama gelmedi içinden bir şey. Hadi kanka. Aa bu zor mu açılıyor? Ya bu da zor açılmadı ya. Neyse açalım arkadaşlar, açalım açalım. Bugün cebimdeki 5000 TL harbiden gidiyor arkadaşlar ya. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. Hadi kanka senden bir şey gelir mi? Evet buradan da bir şey gelmedi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 tane elmasım kaldı. Ama arkadaşlar burada da 3 tane Melek Star hediyesi var. Bunları da açacağız. Belki buradan şansımıza bir şey gelir dedim. Ve evet buradan gene bir şey gelmedi. Hızlıca açacağım abi. Buradan açıyoruz. Buradan da bir şey gelmedi. Hadi kanka senden bir şey gelsin dedim. Vallahi bu sefer hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde direkt 3. göreve geçelim. Mecha Edgar'la 5 kere ultini aç. Yapamazsan 4 tane yeni kostüm satın al demiş. Tekrardan karakterlere giriyoruz arkadaşlar. Bu sefer de Mecha Edgar'la beraber toplamda 5 kere ulti açmamız lazım. Ve arkadaşlar biliyorsunuz benim 3 tane Mecha Edgar kostümüm var. Ben buradan sarı kırmızı olanı alacağım abi. Bununla beraber 5 kere ultiyi açamazsak bu seferki cezamız da 4 tane yeni kostüm almak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde giriyoruz abi. Artık bu görevi yapayım ya. Sürekli ceza çekmekten bıktım arkadaşlar. O yüzden bu görevi kesin yapmam lazım abi. Ve 5 tane birden ultiyi bence açarız arkadaşlar. Açarız diye düşünüyorum. Hadi bakalım direkt hızlı bir şekilde girdik. Ve gençler ilk ultim gelecek. Gel oğlum sen buraya gel. Sen kime şekil yapıyorsun lan ha? Gel buraya gel. Arkadaşlar atladım üstüne ve içinden geçiyorum. Evet Sütü biz artistlik yaparsan içinden geçeriz kardeşim. Şu an arkadaşlar bir tane ulti açtık bile abi. 4 tane daha açmam lazım bak. 4 tane daha. Vallahi zor. Yemin ediyorum görev zor. Aha burada Edgar var. Gel buraya Edgar.
Edgar sen kimi şekil yapıyorsun oğlum? Gel, bir tane canı kaldı. Bir canı kaldı. Onun da içinden geçtim. Bugün kimseyi affetmiyorum arkadaşlar. Vallahi kimseyi affetmiyorum. Evet, şu anda ikinci ultimizi de attık. 3 tane daha ulti atmam lazım gençler. Yalnız ne yapıyorsun lan sen? Manyak Rico, sen niye bana saldırıyorsun abicim ya? Arkadaşlar şimdi 4 tane adam kalmış. Oo, sen kaldın ha, gel buraya gel. Hop hop saldırıyorum arkadaşlar, ben kaçıyorum, pardon. Pardon abi, özür dilerim. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde kaçtık. Şu anda 4. ultiyi attık mı? Attık galiba. Arkadaşlar şimdi atacağız herhalde 4. ultiyi. Gel kardeşim buraya, gel kardeşim buraya. Hop içinden geçer miyim arkadaşlar? Bunun da içinden geçtim abi. Şu an galiba 5 tane ulti attım arkadaşlar. Vallahi ilk defa görevi yaptım diye düşünüyorum. Neyse, bastım hiper şarjı. Oğlum geliyorum lan. Geliyorum lan yanınıza. Geliyorum lan yanınıza. Arkadaşlar bir canım kaldı ve içimden geçtiler ama 5 tane ulti attım. Bu sefer ceza çekmedim ya. Vallahi billahi şu an sevindim arkadaşlar. Dördüncü görevde şuymuş gençler. Jojo ile 2 kere üst üste birinci ol. Yapamazsan 100 tane şeytan hediyesi aç demiş. Oha lan. Vallahi arkadaşlar bu seferki görevi yapamazsam harbiden nane yedim abi. Hızlı bir şekilde Jojo'yu bulmam lazım. Jojo'muz nerede? Aha da burada arkadaşlar. Bununla 2 defa üst üste birinci olamazsak 100 tane birden şeytan star hediyesini açacağız. Bu da zaten oyuna yeni gelen karakter olduğu için arkadaşlar bence güzel bir şekilde oynarım ve birinci olurum üst üste diye düşünüyorum ve hızlı bir şekilde girdik abi. Şimdi arkadaşlar direkt yükleri toplayacağım. Canımızı biraz yükseltelim. Ondan sonra önümüze gelen herkesin içinden geçeceğiz kardeşim. Evet arkadaşlar burayı da hızlı bir şekilde almam lazım. Jojo yapıştır kanka, adamsın. Vallahi 10 numara yapıştırıyoruz arkadaşlar şu anda. Yalnız bir sen ne yapıyorsun lan orada? <laughs> B'ye bakın arkadaşlar. Bir saattir kırmaya çalıştı kutuyu ve kıramadı. Gördünüz değil mi? Evet, o B'nin içinden geçeceğiz. Aha burada kim var? Otis var. Otis miydi bu arkadaşlar? Galiba Otis'ti. Otis gel buraya kardeşim, kaçma. Öleceksin abicim, zorlama, öleceksin ve içinden geçiyoruz. Evet gençler, buradaki yükleri toplayacağız. Zaten bunları topladıktan sonra bence beni kimse öldüremez abi. Evet, hızlı kır, hızlı kır kardeşim. Ve mükemmel bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bunu da almam lazım. Hadi abi, hadi hızlı kır kanka. Bir tane daha vuruyorum arkadaşlar. Evet, bunu da aldık. Oğlum Grom var. Grom tehlikelidir ha. Arkadaşlar Grom harbi tehlikelidir. Oğlum adam 7 tane yük yapmış. Allah, öleceğim. Öleceğim arkadaşlar ve ölür mü o? Öldü abi, öldü. Yemin ediyorum öldü. Lan ben öleceğim, ben öleceğim. Hayır. Abi 100 tane ceza çekmek istemiyorum artık ya. Arkadaşlar vallahi ölüyordum az kalsın. La gene ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Ölüyorum abi ben. Es-salatu vessala. Arkadaşlar selamımızı okuduğumuza göre ölebiliriz. Evet, Jack'in içinden geçtim abi. Şimdi Grom'da ulti var abi. Grom'da ulti var. Dikkatli olmamız lazım. Şöyle gönderdim aga. Şöyle gönderdim. Vallahi arkadaşlar Grom'a saldıracağım. Evet demiştim ulti var diye. İçinden geçiyoruz abi. Güzel. Birinci maçı birinci olarak tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir el daha gireceğiz. Tekrar oynaya basıyorum. Bu sefer de birinci olmam lazım. Az önce oynadığımız gibi oynarsak bu sefer de bence birinci oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde giriyoruz abi. Evet, burada kim var? Oğlum bu karakterin ismi neydi ya? Unicorn, Unicorn. Arkadaşlar ben buna Unicorn diyeceğim. Gel lan buraya Unicorn ve içinden geçiyoruz gençler. Evet. Şimdi ortaya gidiyoruz. Oha, ne yapıyor lan bu?
Arkadaşlar hayvan gibi şey atıyor, gördünüz değil mi? Etrafında böyle boncuklar falan atıyor. Beni öldüreceğini zannediyor. Kardeşim bizi öldürmek öyle kolay değil ha. İçinden geçerim seni. Gençler dur dur dur. Almadan onları almadan alır mıyım ben bunu? Vallahi aldım. İşte Hüseyin Mert herkes pert diye boşuna demiyoruz gençler. Şimdi gelin oğlum gelin. Hepiniz gelin. Hepinizin içinden geçeceğim. Evet arkadaşlar şu anda gerçekten mükemmel gidiyoruz abi. Ya Max şımarma kardeşim, gel buraya. Arkadaşlar burada biliyorum, burada. Aha aha öldüreceğim öldüreceğim öldüreceğim. Hadi abi birinci olmam lazım bak, ceza çok büyük. Lan 100 tane şey açmak zorunda kalırım bak. Oo güzel kaçtı ha. Arkadaşlar yemin ediyorum Max oynamayı biliyor. Kendini bir anda ileri attı abi. Ya gel buraya erkek sen gel. Niye kaçıyorsun ya? Arkadaşlar kaçarak oynuyorlar ya, sinir oluyorum abi. Oğlum gel lan erkek sen. Hadi. Artistlik yapıyorsun ya, gel erkek sen. Arkadaşlar gelmiyor. Yemin ediyorum gelmiyor bu. E ben bunu buradan sıkıştıracağım. Bir dakika, gaz daraldığı zaman ne yapacaksın oğlum? Gaz daraldığı zaman sen ne yapacaksın ha? Sen bana onu söyle kardeşim. Aa ölecek ölecek bir tane daha. Ve kaçtı, güzel kaçtı. Yemin ediyorum bu sefer de güzel kaçtı arkadaşlar. La Poco gelmiş, Poco gelmiş, oha. Arkadaşlar Poco geldiyse o zaman önce Poco'yu öldürelim kardeşim. Tamam, Poco'nun ölmesi lazım arkadaşlar. Poco'nun ölmesi lazım. Ya Poco bana niye saldırıyor? Git Max'e saldır. Aynen kardeşim. Aynen kardeşim. Oğlum bu Max ne kadar güzel kaçıyor ya. Ama arkadaşlar benden kaçamayacak abi. Yemin ediyorum ben bunu öldüreceğim. Bak şu an çok fena sinir oldum. Yani kendisinin güzel oynadığını falan zannediyor bu. O kadar da güzel oynamıyorsun oğlum Max. Kendine gel oğlum, sen güzel oyuncu değilsin bak. Artistlik yapıyor hala ya. Ya yemin ediyorum arkadaşlar ben bunu bitirmezsem bana da Hüseyin Mert demesinler. Ulan seni öldürmezsem bana da Hüseyin Mert demesinler. Gel la buraya. Tamam geçtim duvar arkasına. Sen ne yapacaksın? Bir saniye arkadaşlar dur. Gaz daraldığı zaman illa gelecek bu buraya değil mi? O buraya yani illaki gelecek arkadaşlar. İllaki gelecek. Oğlum harbiden güzel oynuyor ya. Harbiden güzel oynuyor ya. E tamam gel kardeşim, gel kardeşim. Ben senin içinden geçmez miyim? Gel buraya gel. Arkadaşlar vallahi öldüreceğim. Öldüreceğim abi, öldüreceğim. Bir tane canım var, bir tane canım var, bir tane canım var. Ve içinden geçerim böyle Max. Adam olacaksın adam. Evet arkadaşlar vallahi cezamızı az kalsın çekiyorduk abi. Bu sefer de ceza çekmedik. Vallahi şu an çok mutluyum. Şu anda ekran önceki videoları koydum arkadaşlar. Tıklayıp izleyin. Onlar gerçekten bayağı mükemmeldi ve eğlenceliydi. Herkes tıklayıp izlesin. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.